Eski zamanların birinde gariban bir adam varmış. Gariban, fakir mi fakir. Bu durumunun sorumlusunun kambur felek olduğunu düşünürmüş kendi kendisine. Şu feleği elime bir geçirsem bu fakirliğimin hesabını soracağım dermiş. Bir gün dayanamamış. Feleği aramaya çıkmış. Oraya buraya gidip herkese tek tek sormuş. Sormuş. Gördüğü birisi, senin aradığın felek büyük bir şehirde yaşar demişler. Gariban adam almış başını büyük şehre gitmiş. Önüne gelene kambur feleği sormuş. Adamlardan biri kambur felek ben biliyorum diyerekten çaycının çay ocağını göstermiş. Gariban adam gidip çaycıya sen kambur feleği biliyor musun diye sorunca çaycı kambur felek benim demiş. Bunu duyan gariban adam çaycıyı dövmeye başlamış. Herkes toplanmış. Ne olduğunu çaycı da anlamamış. Neden bu adamı dövüyorsun dediklerinde gariban adam herkese başından geçeni anlatmış. Ben burayı feleği aramaya geldim. Benim bu kadar gariban oluşumun sebebi felek demiş. Kahveci, ama ben senin aradığın felek değilim. Senin aradığın felek denizin ortasında bir adada yaşar. Orada bir çarkı var. Onu çevirir, herkes nasibini alır demiş. Bunu diyen gariban adam hemen oradan ayrılmış, adaya doğru yol almış. Az gitmiş, uz gitmiş. Bir yolu ormana girmiş. Ormanda giderken bir aslana denk gelmiş. Aslan aç, adama saldırmak istemiş. Gariban adam aman dilemiş. Aslan dile gelmiş. Nereye gidiyorsun demiş. Gariban adam bütün başından geçen her şeyi anlatmış. Aslan, seni bir şartla bırakırım. Eğer benim de halim nicedir, nasıl olur? Artık eski gücüm, kuvvetim yok. Yiyecek de bulamıyorum. Güçlü kuvvetli olmayınca benim için de feleğe sorar mısın demiş. Gariban adam kabul etmiş, yoluna devam etmiş. Susamış.
Gördüğü ilk eve uğramış, su istemiş. Sormuşlar, nesin, necisin, nereden gelir, nereye gidersin diye. Adam başından gelip geçen her şeyi anlatmış. Feleği arıyorum demiş. Ev sahibi, biz de fakiriz. Hiçbir zaman zengin olmadık. Kıt kanaat geçiniriz. Bizim için de sorar mısın, bizim durumumuz ne olur diye. Gariban adam kabul etmiş, tekrar yola koyulmuş. Gide gide denizin kenarına varmış. Gariban adam denizin kenarında, denizin ortasındaki adaya bakmaya başlamış. Nasıl geçebileceğini düşünürken denizden bir yunus balığı gelmiş. Niye bakıyorsun, nereye bakıyorsun demiş. Gariban adam bütün başından geçen her şeyi anlatmış Yunus'a. Yunus, benim de sıkıntılarım var demiş. Ben de yiyemiyorum. Avlanıyorum ama yiyemiyorum. Bazen de av bulamıyorum. Benim de gücüm, takatım kesildi. Eğer sen benim için de sorarsan bu şartla seni adaya sırtıma alır geçiririm demiş. Benim için de sor Kambur Feleğe. Ben ne olacağım demiş. Adam kabul etmiş. Yunus gariban adamı sırtına almış ve adaya geçirmiş. Gariban adam bakmış, kambur feleği görmüş. Bir de bakmış ki etrafında dünyada yaşayan herkesin kimliği var. Kambur önünde bir çark durmadan çeviriyormuş. Bunun üzerine gariban adam kambur feleğe, sen bu çarkı çeviriyorsun ama bize hep boş geliyor demiş. Kambur felek, sen kimsin? Sen nesin? Ben seni nereden bileyim? Bu kadar kimliğin içinden çıkar, kendi kimliğini bul önce bana. Sen kimsin tanıyayım demiş. Gariban adam o kadar kimliğin içinden karıştıra karıştıra kendi kimliğini bulmuş. Kendi kimliğini bulmuş ama kimliğinin yarısını fare yemiş. Kambur felek kimliğe bakmış, tamam demiş, seni tanıdım. Ama sen bundan sonra çok yüksek ve çok zengin olacaksın demiş. Bunu duyan gariban adam sevinmiş.
Bitmedi. Ben gelirken bir aslan gördüm. Aslanın akıbeti, su içtiğim evde yaşlı ev sahibi, beni getiren Yunus var. Bunların da durumlarını öğrenmek istiyorum demiş. Kambur Felek söylemiş. Yunus balığının öndeki iki dişi çok büyük. Onun için beslenemiyor. Beslenemediği için de gücü takati olmuyor. Öndeki iki dişini kıracaksın demiş. Ondan sonra yiyip artık o da gücüne kuvvetine kazanacak demiş. Yaşlı ev sahibinin bahçesinde bir ağaç var demiş. Ağacın dibinde bir küp altın. Onu çıkartıp o da rahata kavuşacak demiş. Aslan önüne gelen ilk nasipsizi yerse tekrar eski gücüne kavuşacak demiş. Gariban adam oradan ayrılmış, geri dönmüş. Dönüşte onun Yunus balığının beklediğini görmüş. Yunus balığı durumunu sorup sormadığını sorunca gariban adam, "Beni karşıya geçirirsen söylerim" demiş. Yunus balığı gariban adamı karşıya geçirmiş. Karşıya geçince gariban adam Yunus balığına, "Aç bakalım ağzını. Bu dişleri kıracağım. Ondan sonra yemeye başlayacaksın" demiş. Eline aldığı bir taşla Yunus balığının dişlerini kırmış. Balığın dişlerinden zümrüt çıkmış. Gariban adam zümrütleri denize atmış. Ne de olsa zengin olacağım diyerek. Oradan su içtiği eve gitmiş. Ev sahibinden bir kazma kürek istemiş. Bahçedeki ağacın dibini kazmaya başlamış. Bir küp altın çıkmış. Tutmuş vermiş ev sahibine. Ev sahibi, "Bu altınları sen çıkardın, yarı yarıya paylaşalım" demiş. Gariban adam yine çok zengin olacağını söyleyerek o teklifi kabul etmemiş. Tekrar yola koyulmuş. Yolda onu bekleyen aslanın yanına gitmiş. Gariban adam başından geçen her şeyi anlatmış. Zümrüt çıktı. Onu denize attım. Altın çıktı. Onu da ev sahibine verdim. Ben nasılsa zengin olacağım. Öyle söyledi Kambur Felek demiş. Aslan, "Peki ben ne olacağım? Benim için ne söyledi Kambur Felek?" Önüne çıkan ilk nasipsizi yersen sen de eski gücüne, kuvvetine kavuşacakmışsın. Kısmetin açılacakmış demiş. Aslan durmuş, düşünmüş.
O ilk nasipsiz sensin, biliyor musun? O kadar fırsat çıkmışken şimdi ben seni nasıl bırakayım? Hiçbir zaman ümitsizliğe kapılmayalım. Her yeni günde bir umut vardır, bunu unutmayalım. Her yeni gününüz bir önceki günden daha güzel olması dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.